League of Legends'a yeni başlayan, indirdiğinde kurulum hatası alan veya benim gibi oyun yüklü olmasına rağmen initialization hatası yani başlatma hatası alıp oyunu silen veya herhangi bir hatadan oyunu silen ve yeniden kurmaya çalışırken hata alan kardeşlerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhaba. Lafı fazla uzatmadan hemen şöyle göstereyim. Öncelikle LoL'ü tamamen sildiğinizi düşünüyorum veya bilgisayarınızda olmadığını. Ben kurdum da orası ayrı. Şimdi League of Legends'ın sitesine girdiğinizde, şu anda yama yaptığı için biraz yavaş açılıyor. Evet, buradan ücretsiz oyna butonuna bastıktan sonra hesabınız varsa ayrı bir linki çıkacak. Eğer yoksa kayıt olmanız gerekiyor. Hesabınız var diyelim. Şuradan indirmek için tıklaya bastığınızda indirir. Eğer indirme konumunuz benim gibi yerel disk C haricinde bir harici diskte ise, mesela D atıyorum, yerel disk D. Mesela şöyle gösterelim. İndirdiğimiz şeyleri, mesela benimki şöyle göstereyim, şuradan göstereyim. Benimki yeni birim F'ye kaydediyor indirdiklerimi. Okey mi? Şimdi indirdiğim buraya kaydediyor. Mesela yerel disk D'de, yeni birim F'de yani bende. İndirdiğim dosya burada. Bu dosyayı indiriyor. Eğer farklı bir konumdaysa bunu indirecek. Bunu açmaya çalıştığınızda, ben şimdi kurduğum için açmıyorum. Açmaya çalıştığınızda şu hatayı alacaksınız. Zaten bu hatayı aldığınız için şu anda bu videoyu izlemektesiniz. Kurulum gerçekleştirilemiyor. Cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek için işte sorulduğunda evet düğmesine tıkla ya da destek al falan. Destek almaya kalktığınızda bunu çözmek günler, haftalar, aylar belki vazgeçersiniz. Aslında oyundan vazgeçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Ben mesela müptelası oldum, bırakamıyorum. Neyse, bu hatayı aldığınızda yapmanız gereken tek şey şu. İndirdiğiniz dosya yeni birim F'deyken dosyayı sağ tıklayıp şuradan kes yaparak veya Ctrl X tuşlarını beraber kullanarak kesiyoruz. Ondan sonra yeni birim yani yerel disk C'ye yani ana diskinize giriyoruz. Burada Program Files klasörüne girdiğimizde şuraya yapıştır demeniz yeterlidir. Buraya yapıştırdıktan sonra açtığınızda şu hatayı almanız mümkün değil. Bu hata sadece farklı bir diskte olduğunda yazılımından kaynaklı Windows'un izin vermiyor yani. Buraya attığınızda burada rahatlıkla açabilirsiniz. Ben de az önce o şekilde kurdum. Çünkü çok saçma bir hata aldım. Initialization hatası. Oyundayken bir anda çöktü ve açamadım. Yani bu şekilde yaparsanız gayet basit bir şekilde çözmüş olacaksınız. Veya Diyelim ki bunların hiçbiri olmadı. Oldu ya, bir aksilik oldu, çözemediniz. Şöyle yapabilirsiniz. Bu yeni sürümden kaynaklı olabilir. O zaman da tekrar League of Legends yazalım. Bunu farklı bir yerden indirmeniz gerekiyor. Mesela neresi var? Gezginler var. Gezginlerden indirebilirsiniz. Burada muhtemelen eski bir sürümüdür. Eski sürümü indirir, siz kurarken günceller. Yani bunu indirdiğinizde tekrar açabilirsiniz. Eski sürümde bir hata yoktur zaten. Kurabilirsiniz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben Serkan iyigün. Tantana TV izlediniz. Hoşça kalın.